Hey sen like atmadıysan like atıp abone olmadıysan abone olup videoyu öyle geçsin. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar ben Ege. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Minecraft'ta Arena P V P atacağım. Yanımda Semih var. Nasıl? Semih'in sesini duyamazsınız zaten. Nasılsın Semih demem gerek yok. İyiyim dedi o. Neyse. Oynaya başladık. Da, saniye mi sayıyordu bu? Arkadaşlar neden Semih sesi gelmiyor onu da söyleyeyim. Arkadaşlar Discord'da bir sorun oldu. Ee, ses yankılı geliyor. Onun da sözümünü aşağı yazarsanız sevinirim. Doğrusu her yerde sorun oldu. Neyse. Ee, ben de onda mı bilmiyorum. İşte bundan gelme. Neyse. Arkadaşlar like Allah like demek yerine öldüm. Öldüm öldüm boşuna şey yapma. Hı. Kendini yaktığın için sağ ol kanka. Oha nasıl vuruyorsun lan? Arkadaşlar. Aynen. Ben sana ama ben sana şimdi bütün gücümle dalayım çünkü P V P çalışmışsın. Abi sıkıştırdın yapma. Neyi? Göster bir elinde. İyi. Onun videoda sakmak. Ben, arkadaşlar ben bir videoyu durdurayım. Bir dakika. Öptüm. Arkadaşlar geldik. Ee, dur bekle dalma. Hadi dal.
Sevireceğim galiba ya. Ya. Bir dakika. Bir dakika. Ben bir dakika dedim iyi ki değil mi?
Neredesin lan? Neredesin lan?
Sakma süper. Kanka sakma süper kullanıyor. Ya benim aklıma zitter yapıyorum. Zitter'ım yüz, yüzde yüz beş dedim ya, geliştirdim zitter'ımı. Sonra zitter yapıyorum arkadaşlar, bakın. Süper zitter yapıyorum ya. Zaten videoda görürsün. Dur bekleyin, mantar düzeni yapmasın. <laughs> Sen Allah'ım bu ya. Abi kendini de yaktın. Abi. Arkadaşlar ilk roundu. Arkadaşlar kazandım. Kendinize iyi bakın. Öpücüklerle, saygılarla, bay bay. <laughs> Neyse kendinize iyi bakın, bay bay. Ya dördüncü roundda sakmam vardı, onda neden yenilmedi? Tamam tamam. He he tamam tamam. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. İyi, iyi günler. Ee, like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Bay bay. Bye bye.